Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Ukrayna-Rusya savaşı devam ederken NATO'dan kritik Türkiye açıklaması geldi. NATO Genel Sekreteri, Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna arasındaki arabuluculuk çabaları kapsamında iki ülkeyi masaya oturtmak için çok çaba sarf ettiğini söyledi. Amerikan televizyonu NBC News'e konuşan NATO Genel Sekreteri, Ukrayna ile Rusya arasında arabuluculuk yapmaya çalışan ülkelere ve bütün çabalara teşekkür etti. Sunucu Judge Todd'un barış görüşmelerinin durumuyla başlayayım. Ne kadar ciddiler ve Türkiye nasıl bir rol oynuyor sorusuna Genel Sekreter, her şeyden önce bunun Başkan Putin'in savaşı olduğunu ve savaşı bitirebileceğini hatırlatmalıyız. Tüm NATO müttefikleri de Rusya'ya bunu yapmaya çağırıyor dedi. Yapılan barış müzakerelerini memnuniyetle karşıladıklarını söyleyen Genel Sekreter, birkaç gün önce Türkiye'ye gittim ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüm dedi. NATO Genel Sekreteri daha sonra savaşın durup ateşkesin ilan edilmesi için çalışan Ankara'nın çabalarını överek, Türkiye, Rusya ile Ukrayna arasındaki görüşmeleri kolaylaştırmak için gerçek çaba gösteriyor dedi. Genel Sekreter bu veya diğer görüşmelerden herhangi bir sonucun çıkıp çıkmayacağının bilinmediğini kaydetti. NATO Genel Sekreteri ayrıca uçuşa yasak bölge için daha önce verdikleri veto kararını hatırlatarak bu savaşın Rusya-NATO savaşına dönmemesi için elimizden geleni yapacağız. Zira böyle bir durum çok fazla yıkım ve ölüm getirir ifadelerini kullandı. Genel Sekreterden önce NBC News yayına bağlanan ve görüş bildiren gazeteci Richard Engels'a Türkiye'nin attığı adımlar için şunları söyledi. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte arabuluculuk rolünü ortaya koyan en açık ülke ve lider konumunda. Erdoğan'ın Putin'le bir ilişkisi var. Aynı zamanda Amerika'yla da Putin konusunda kendisine yardımcı olabilecek gergin ilişkilere sahip. Bu da muhatap olarak ortaya çıkmasına neden oldu. Türkiye aynı zamanda bir NATO üyesi. Mevcut durumda her iki taraf da ona güveniyor ifadelerini kullandı.